Komiserim.
Dizi mi izliyorsun sen?
Yo.
Volkan, bunun için mi yaşadın?
Yo. Kendi açık.
Ah,
De sizi gördüğüme şaşırdım.
ne yapayım, eve gidecektim. Boştu var, bir seni göreyim dedim.
Keşke gelmeseydiniz. Hayır burası hastane ya, hani mikrop falan siz sevmezsiniz, ondan şey ettim ben.
Düşün, o kadar yalnızım.
O ne?
Bu Volkancığım hava temizleme aleti.
Aa.
Ya. Bu ne Volkan? Pişmaniye. Hastasın, hastanedesin, pişmaniye. Üç beyaz Volkan. Kaç defa bunu konuştuk? Üç beyaz diye bir şey var. Ne yaparlar? Adamın bacağını keserler Volkan.
Allah korusun komiserim.
Yani ama korumayacak böyle yapınca.
Ama sadece iki tane yedim.
Pardon. Heh, bunu alır mısınız? Sağ olun. Gerçekten inanılır gibi değil. Hastanede ne işi var? Pişmaniyenin ne işi var? Kim getirdi?
Barca komiser.
Kim? Barca. Barca sana geldi ve sana pişmaniye getirdi. Neden?
Ziyarete.
Allah Allah. Gerçekten beyinsiz bu herif ya.
Ha komiserim, e, ben sizin oğlanın bu basket maçı vardı ya, onun için...
Sen merak etme, basket maçını hallettim ben.
Nasıl?
Hallettim işte yani. Senin komiserin kontakları biter mi? Ha, halloldu. Hallettik. Yani anlıyorsun değil mi? Anlıyorsun. Pişmaniye getirmek ne demek ya? İşte beyni bu kadar çalışıyor herifin, anladın mı?
Değil mi? Yani siz mesela hava temizleme şeysi getirmişsiniz.
İnanılır gibi değil. Kola, kola kimin? Onun değil mi?
<laughs> Harold yani.
Bu, bu, bu herif komiser ya. Düşünsene.
Değil mi?
Neyse bak bu canavar bu. Çalışsın. Bu, bu küçük şeytan. Beş dakikada, bak beş dakikada Kaz Dağları olacak burası.
Mis.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.